Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Etsy'de kargo ayarları nasıl yapıldığını ve ShipEntegra tarafından hazırlanan Etsy Shipping Cargo Template ekranları hakkında konuşacağız. Geliştirmiş olduğumuz bu sistem ile birlikte tüm ürünlerinizi dünyanın her yerinde satışa açabilir ve zarar etmeden alıcılarınıza gönderebilirsiniz. Sistemin nasıl çalıştığını anlatmadan önce tüketici davranışlarını gelin hep birlikte gözden geçirelim. Bu noktada kendinizi satıcı olarak değil bir müşteri olarak düşünün. Alışveriş yaparken ödeyeceğiniz kargo ücreti alım kararınızı ne derecede etkiler? Tüketici davranışlarını incelediğimizde kişilerin özellikle uygun fiyatlı ürün alımı yaparken kargo ücretlerini daha çok dikkate aldıklarını ve yüksek kargo fiyatları ödemek istemediklerini görmekteyiz. Bu nedenle kargo fiyatlarını belirlerken doğru bir strateji yapmak oldukça önemli. Gelin konuyu bir örnekle açıklayalım. Gördüğünüz üzere ekranda aynı fiyata sahip iki ürün bulunmaktadır. Sol taraftaki ürün ücretsiz bir şekilde kargolanırken sağ taraftaki ürünün kargo ücreti on beş nokta elli üç dolardır. Her iki ürünü de beğenen bir alıcı yüksek ihtimalle ücretsiz kargo seçeneği bulunan ürünü tercih edecektir. Bu tarz durumlarla karşılaşmamak ve pazardaki rekabet gücünü arttırmak adına lojistik maliyetlerinizi gözden geçirmeli ve en uygun hale getirmelisiniz. Verdiğimiz örnekte olduğu gibi free shipping seçeneği bulunan ürünler alıcının daha çok dikkatini çekmektedir. Bunu söylediğimiz anda bir satıcı olarak kargoyu ücretsiz yaparsam ben nereden kâr edeceğim diye sorabilirsiniz. Aslında bu sorunun cevabı da oldukça basit. Kargo ücretinin belli bir kısmını veya tamamını satış fiyatının içine dahil ederek müşterilerinize sunabilirsiniz. Bu sayede müşterileriniz başlangıçta tüm masrafı satış fiyatının içine görürler ve bunu kabul ederek ürünlerinizi satın alırlar. Bu teknik tüketiciler tarafından da oldukça fazla seviliyor. Bir şeylerin ücretsiz oluyor olması kişiyi rahatlatıyor ve satın alma isteğini uyandırıyor. Madem kargo ücretsiz, o zaman şunu da alayım hissi uyandıran bu teknik ile birlikte müşteri farklı farklı ürünleri sepetine ekleyebiliyor ve sırf kargo ücretsiz diye çok daha fazla para harcayabiliyor. Tam tersi durumda ise bu kargo ücreti ne diyerek mağazanızdan uzaklaşabiliyor. Bu nedenle mantıklı bir fiyat stratejisi belirlemek <clears throat> oldukça önemli. Ancak yine de bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Konuyu gelin bir örnekle açıklayalım. Daha iyi anlaşılması için hemen birlikte shipping template oluşturalım. Geldim, burada ürünümü seçtim ve hemen e, ürünümün üretim süresini bir üç iş günü olarak belirledim. Daha sonrasında ise geliyorum. Buradan Amerika'yı seçiyorum. Amerika'yı seçtikten sonra ben burada ShipEntegra Eco servisi tercih edeceğim. O yüzden diğer seçeneğini tıklıyorum. dört yedi iş günü içerisinde gönderim sağlanabiliyor bu servis seçeneğiyle beraber ve kargomu ücretsiz olarak belirtiyorum.
Şimdi sıra fiyat stratejisini belirlemekte. Ürünün kargo ücreti dokuz nokta doksan dokuz dolar. Ürünün maliyeti ise ortalama on beş dolar. yüzde yüz kar eklediğimizde ise satış fiyatı elli dolara yakın oluyor. Bu şekilde belirlediğimiz bir fiyatta Amerika'da kar edebiliriz. Ancak tüm ülkelerde free shipping aktif hale getirildiğinde durum değişiyor. Örneğin Hindistan'dan bir siparişinizin geldiğini düşünün. Hindistan'a eko hizmeti olmadığı için sıfır nokta beş kilogram ekspres seçeneğini tercih ediyoruz. Bu doğrultuda kargo ücreti otuz sekiz nokta beş dolar olarak çıkıyor. Yaşanacak olan zararın önüne geçebilmesi için ise her ülkenin kargo ücretine göre bir fiyat çalışması yapılması gerekiyor. Bir diğer seçenek ise sipariş iptalinin yapılması. Ama bu ter- seçeneği tercih ettiğimizde ise mağaza sağlığımız olumsuz yönde etkiliyor. ShipEntegra'nın yapmış olduğu yeni sistem ile birlikte bu durumun tamamıyla önüne geçiliyor aslında. Peki nasıl oluyor bu? Hemen açıklayalım. Yaptığımız yeni sistem sayesinde kullanıcılarımızın hesabına tanımlı olan fiyat listesi Etsy hesaplarına otomatik olarak aktarılıyor. Bu sayede alıcı hangi ülkede olursa olsun o ülkenin kargo ücretini görüyor. Değişen kargo fiyatları da yine Etsy hesabında otomatik olarak güncelleniyor. Yani ShipEntegra tarafından geliştirilen bu sistem ile birlikte ürünlerinizi dünyanın her yerinde satışa açabiliyor ve asla zarar etmiyorsunuz. Unutmadan söyleyelim. Bu sistemden yararlanmak için ayarlar bölümünden otuz beş dolar ve üzeri siparişlerde ücretsiz seçeneğini kaldırmış olmanız gerekiyor. Az önce de söylediğimiz gibi hiçbir ülkede zarar etmemek ve müşteri kaçırmamak için her ülke için ayrı ayrı bu şekilde ayarlama yapmanız gerekiyor. Ama ShipEntegra tarafından geliştirilen sistem sayesinde büyük bir zaman tasarrufu sağlanıyor ve bunların hiçbiri yapmanıza gerek kalmıyor. Peki nasıl olacak bu? Hemen ShipEntegra panelime giriyorum. Burada araçlar bölümünden Etsy Kargo Profili Oluşturma seçeneğine tıklıyorum. Mağazamı seçiyorum ve kargo şablonlarımı listeliyorum. Daha sonrasında yeni şablon oluştur yapıyorum. Buraya takı başlığını giriyorum. Türkiye olarak seçiyorum. Bütün bilgileri girdikten sonra hesapla diyorum ve yeni şablonu oluşturuyorum. Daha sonrasında toplu ülke oluştur diyorum. Tümünü seç yapıyorum.
İzledim. Ve artık tüm ülkelerdeki fiyatlarım bu şekilde karşıma çıkıyor. Videonun başında da anlattığımız gibi dokuz nokta doksan dokuz dolarlık kargo maliyetini biz ürünün satış fiyatı içine koymuştuk. O yüzden diğer ülkelerde de bunu e, fiyattan çıkartıyorum. Çıkartmazsak daha çok kâr edebiliriz ama bu sefer pazardaki rekabet gücümüz düşer. Hemen sabit değer seçeneğini tıklıyorum. Azalt diyorum. Uyguluyorum. Daha sonrasında Etsy komisyonunu da aslında e, fiyatımın içine yerleştirmek istiyorum. yüzde on sekiz olarak ekliyorum ve arttır diyorum. Bu şekilde çıktı. Yandaki e, uyarıyı gördünüz. Ek ürün başına maliyet ilk ürünün kargo maliyetinden e, daha fazla olamaz diye. Hemen şurada bulunan birinci ürün maliyetini kopyala seçeneğini uyguluyorum. Ve bu şekilde aynı fiyatları getirmiş oldum. Tümünü seç oluştur diyorum. Tamam diyorum. Bakalım başarılı olarak çıktı. Bakalım Etsy mağazamıza fiyatlarımız gitmiş mi? Hemen ayarlar bölümüne geliyorum. Buradan template'imi buluyorum. Edit diyorum. Hemen kontrollerimi sağlıyorum. Bir üç iş günü üretim süresi ve burada aslında fiyatlarımızı da görüyor oluyoruz.